Ay arkadaşlar, o kadar enerjim düşük ki yani bir şeyleri çektiğimde sizin de hiç izleyesiniz gelecek mi ondan da emin değilim ama ya bu Diyanete ve şu e, hepiniz görmüşsünüzdür, şort giyen bir e, kadına ya da çocuğa artık ne derseniz iki kadının gelip işte e, bu giydiğin şort ayıp değil mi vesaire gibi konuşması hakkında biraz konuşmak istiyorum. E, tam olarak hani Diyanet konuşuyor size ne falan diyorlar ya, tam olarak buradan burada yani bize ne kısmı burası. E, Diyanet aptal aptal işte kadın kamusal alanda şöyle giyinmeli, şurada şöyle yapmalı, burada böyle yapmalı dedikçe e, bu yobaz geri zekalılar da kendilerinde bunu hak görüp bir e, kamusal alandaki e, bir kadının yanına gidip bunu böyle giymemelisin, şunu şöyle giymemelisin, bacakların da kocaman zaten diyebilme haddini kendinde görüyor. E, ben artık bu kadınlara şey söylüyorum, e, bu tacize uğrayan kadınlar için, ya sizi taciz edenlere elinizde su mu var, atın suratlarına karşı. Ya gerçekten herkes artık bir haddini bilsin. Biz sürekli saygı çerçevesinde kalmaya çalıştıkça o kadar zorluyorlar, o kadar zorluyorlar ki insanları. Yani söyleyemezsin. Bana bunu söyleyemezsin. Çağır kadesi ve de ki ben şu an şiddete uğ- e, maruz kalıyorum. Kadese basın arkadaşlar. Bu kadınları şikayet edin. Bu kadınları afişe edin. Mesela orada kız çocuğu sadece kendini çekiyor. Çekme kendini. Onları da çek. İfşala. Bu iki geri zekalı beni sokakta taciz etti de. Çünkü bu bir taciz. Karışamazsın. Sen kimin ne giydiğine karışamazsın. Seni ilgilendirmiyor. Bacağımın kalınlığı seni ilgilendirmiyor. Ve bacağım çok çok kalın olmasına rağmen kilotla evden çıkabilirim. Bu seni ilgilendirmiyor. Veya çok zayıf olmama rağmen hiçbir şey giymeden çıkabilirim. Yine seni ilgilendirmiyor. Seni ilgilendirmiyor. Çünkü burası laik bir devlet ve insanların bazı temel özgürlükleri var. Zamanında senin başörtüne karışılmasıyla senin bugün gidip o kızı zorbalamaya çalışman aynı terbiyesizlik, aynı hadsizlik ve nasıl dün o yanlıştı, bugün de senin yaptığın yanlış gerizekalı. Ee, ve bunlar karşısında gerçekten daha radikal tepkiler vermeliyiz. Böyle bir şey mi yapıyor birisi? Arkadaşlar direkt videoyu alın, suratlarını çekin. Hem ifşalayın hem de kadese basın, polis gelsin, şikayetçi olun, tutanak tutturun ve daha sonra dava edin. Bugün bu davadan bir şey çıkmayabilir ama yarın çıkacak. Bunu götürün, götürebildiğiniz yere kadar götürün.
Hatta maddi olarak bunu götürecek gücünüz yoksa örgütlenelim. Sizin mahkeme masraflarınızı karşılamanın bir yolunu bulalım. E, avukat ücreti ya buna ücretsiz e, yardımcı olabilecek avukatlar bulalım. Yani yapalım. Ama bunu böylece bırakamayız. Karışamazsınız. Kimin ne giydiğine karışamazsınız. Ya yemin ediyorum o kadar nefret ediyorum ki artık. O kadar nefret ediyorum ya, başörtülü bir insanı gördüğümde başörtülüyüm ya, başörtülüyüm. Buna rağmen arkadaş olurken üç kez düşünmek istiyorum. Otobüste yer vermek gelmiyor içimden. Otobüste yer vermek gelmiyor içimden. Böyle bir bağnazdır mesela ve benim rahatımdan mesela ona o rahatı sağlamak gelmiyor içimden. Bu kadar nefret ettirmeyin insanları kendinizden ya. Bu kadar haddi aşmayın, bu kadar edepsiz olmayın, şu arsızlığı bu noktaya taşımayın ya. Gerçekten böyle sinkaflı küfürler etmek istiyorum bu insanlara karşı. Sizin derdiniz ne? Lanet olsun, hepimizin ortalama bir yetmiş, seksen, doksan, yüz yıl yani yaşayıp gidip şu dünyada getir-, geçireceğimiz şu kadar bir ömür. Ya zaten Allah sana diyor ki kendinden mesulsün. Tamam, senin tebliğ görevin de var ama tebliğin insanlara nefret ettirecek şekilde oluyorsa bence sen kendi cehennemin odun taşıyorsun. Lanet olsun ya, tebliği de bırak. Dersin ki öteki tarafta Rabbim işte bize laik devlet dediler, şu dediler, bu dediler. Tebliğ bak bunun gibi başörtü bana da yık ya. Bunlar yüzünden de yapamadık de. Bırak oradan da sen elini ver ya. Git namazını mı kılıyorsun, niyazını mı kılıyorsun, iyilik mi ediyorsun, hayvana mı yardım ediyorsun, çocuğun elinden mi tutuyorsun? Git bir şey yap. Senin işin bu mu ya? Gerçekten bu kadar boş musunuz ya? Yemin ediyorum ya, o kadar parka gidiyorum. Bakın ömrümde Ankara'da, ömrümde gitmediğim kadar parka gittim. İstanbul'da sahillerde vesaire çok fazla vakit geçirirdim. Arkadaşlar ben hani çok böyle ilgi çekici bir şey olmadığı sürece, ha parkta benim dışımda, o an orada geçirdiğim zaman dışında, yanımdaki insan dışında birinin gerçekten ilgimi çektiği o kadar nadirdir ki. Ya bir kavga vardır, ya rahatsız edici bir üslup vardır, bir şey vardır yani. Ama birisi mini etek giymiş ya da birisi çarşaf giymiş diye asla dikkatimi çekmedi. Bu kadarını yapamazsınız ya. Bizi bu kadar yormaya, bu kadar kendinizden nefret ettirmeye, inandığınız şeyden nefret ettirmeye hakkınız yok. Bakın birçoğumuz sizden nefret ediyoruz. Birçoğu sizin yüzünüzden ateist deist oldu. Ve bizi de sırf sizinle aynı gözükmemek için işte örtülerimizi çıkarmaya falan itiyorsunuz. Yapmayın artık. Allah rızası için yapmayın ya. Bir durunuz durağınız yok mu sizin?
Gerçekten bir durunuz durağınız yok mu? Açlıktan kırılıyor millet ya. İnsanların bebekleri elinde küçülüyor çünkü doyuramıyor. Çocukları kuru yemişin meyvenin tadını bilmediği bir ülkede yaşıyoruz şu an. Hiçbirimizin ev alma, araba alma hayali yok. Geçtik kiramızı ödeyemeyecek miyiz derdindeyiz. Gerçekten bu kadar dert tasa içinde o kızın şortunun neresi battı sana bire geri zekalı? Sana batacak şey bu muydu? Sana o çocukların açlığı niye batmadı? Sana bu ülkedeki yolsuzluk niye batmadı? Sana Diyanet'in torpille girilen iş haramdır ama aldığın kazanç helaldir cümlesi niye batmadı? Sana bu kadar israf, günde bilmem kaç milyarlık elektrik faturası gelen saray niye batmadı? Sana tüm bunlar batmamışken gerçekten o kızın eteği batıyorsa ve sen Müslümanım diyorsan Allah senin gibi Müslümanın belasını versin. Allah senin gibi Müslümanlardan bizi kurtarsın. Tam olarak bu sebeple senin çocuğun senin inandığın gibi inanmıyor. Senin çocuğun senden bile nefret ediyor. O kadar çok ki A K P'li ailede büyüyüp annesinden babasından nefret eden çocuk. Çünkü o yobazlığın içerisinde nefes alamıyor çocuklar. O bağnazlığın içerisinde, o yoksulluğun içerisinde annesi babasının bu kadar gerizekalı olmasını anlayamıyor. Ve nefreti on, size yön, yöneliyor. İktidara, senin inandığın, sevdiğin insana, senin inandığın dine yöneliyor, sana yöneliyor. Gerçekten derdiniz bu mu ya? Şu ülkede gerçekten derdiniz bu mu? Ve son olarak Diyanet'e özel bir video da çekerim ama şunu da söylemek istiyorum. Sen anayasa ile kurulmuş bir kurumsun. Ve sen yaptığın her şeyde anayasaya uygun davranmak zorundasın. Sen Müslüman olabilirsin ama bu ülkenin e, sistemine bağlısın. Yapamazsın. Bu açıklamayı yapamazsın. Medeni kanuna aykırı bir açıklama yapamazsın. Çünkü sen önce bir kurumsun. Ve burası laik bir devlet. Şer'i hükümleri söyleyebilirsin ama bunların güncel yorumlarından niye bahsetmiyorsun? Mesela neden kadınların da şu an çalışma hayatının içerisinde olduğu, şu an kocalarının eskiden mesela kocaları karılarına baktığı için e, bunu böyle açıklarlar değil mi? İşte kadınlar mirastan yarım pay alıyor. Veya erkek orayı üretmek için daha fazla çalıştığı için. Şu an kadın seninle aynı oranda çalışıyor. Şu an kadın kocasından pay almıyor. Birçok kadın evlenmiyor. Niye bu açılardan değerlendirmiyorsun? Diyanet'in verdiği hiçbir fetvayı kabul etmiyorum. Burası laik, demokratik bir cumhuriyettir.
Ve bu sebeple Medeni Kanun tarafından e, verilen hiçbir hakkımızın elimizden alınmasına izin vermeyeceğiz. Sizlerle mücadelemiz devam edecek. Siz yobazlarla mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Ve gerçekten sizden etimizle, kemiğimizle, ya her şeyimizle nefret ettik ya. Gerçekten sizden nefret ettik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.